Zeynep isminin anlamı. Eski dönemlerden günümüze gelen Zeynep ismi birden çok anlama sahiptir. Yaygın olarak bilinen ilk anlamı babasının süsü demektir. Bunun dışında değerli mücevherler ve taşlar anlamında kullanılmaktadır. Arapça kökenli olan bu kelime, Arap, Fars ve Türk toplumlarında yüzyıllardan bu yana kullanılmıştır. Zeynep isminin karakteristik özellikleri. Zeynep ismi minnet, iffet, coşku ve şevki temsil eder. Zorluklarla mücadele etmede büyük dirayete ve azme sahiptir. Sağduyulu, merhametli ve adaletli bir kişiliğe sahiptirler. Manevi değerlerine sahip çıkmak, onurlu ve gururlu bir yaşam sürmek onlar için çok. Kur'an'da Zeynep ismi geçiyor mu? Zeynep ismi Kur'an'da geçmemektedir. Müslümanlar tarafından en çok kullanılan kız isimleri arasında yer almaktadır. Önemlidir. Harf olarak isim analizi. Bu harfle başlayan isimler, adalet duygusu çok gelişmiş, azimli, başarılı, bereketli insanlardır. İlham yetenekleri çok güçlüdür. Gelecekle ilgili büyük planlar yapar ve çok güçlü kişiliklerdir. İsmin içinde yer alan harfi, kişinin yardımsever ve pratik biri olduğuna işaret eder. Bu kişiler hızlı öğrenen, dinamik ve eğlenceli insanlardır. Bilimsellik onlar için ön plandadır ve hayatın getirdiği yeniliklere karşı çok açıktırlar. Y, bu harf içinde bulunduğu isme yüksek bir empati duygusu katar. Merhametli, sevecen bir kişiliğe işaret eder. İsmin içinde yer alan harfi kişiye hayalci bir kişiliğe işaret eder. Bu harfe sahip kişiler her şeyi zihinselleştirir ve çok düşünürler. Bu harf kişinin karar vermesinde zorluk yaşatabilir fakat aynı zamanda çok yönlü düşünme özelliğini de beraberinde getirir. İsmin son hecesinde yer alan harfi, sezgilerin kuvvetlenmesine yardımcı olur. Son harf olarak isimde yer alan harfi kişiye içe dönük bir ifade sağlar. Duyguları ifade etmekte güçlükler yaşanabilir. Zeynep ismi 6 harften oluşmaktadır ve numerolojiye göre analizi şu şekildedir. Zeynep ismindeki kişilerin kişisel sayısı 1. Sizin başarınızın en büyük kaynağı zengin hayal dünyanız ve özgüveniniz. Hem iş hayatınızda hem de sosyal yaşamınızda aklınızdaki fikirleri paylaşmaktan çekinmemelisiniz. Çünkü her ne olursa olsun, sizin inovatif ve üretken yaklaşımınız farkını ortaya koyacaktır. Kendinize güvenmeye devam ettiğiniz sürece başarılı olamayacağınız herhangi bir alan yok. Yine de sanat ve bilim gibi üretkenliğinizi gösterebileceğiniz alanlar daha fazla başarı getirecektir. Oynatma listelerimizden diğer isimlerin anlamlarına ulaşabilir, videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz.